Seçmece Filmlerin bir yeni bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün sizin için son zamanlarda izlediğim birkaç filmden bahsedeceğim. Bu arada abone olmayı ve videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin. İsterseniz hemen başlayalım. The Garfield Movie. Garfield'ı sever misiniz? Ben çok severim. Küçükken çizgi filmini izlerdim. Ama maalesef The Garfield Movie'yi sevmedim. Nedenlerine gelecek olursak, öncelikle film komik olmaya çalıştığı yerlerde komik olmayı başaramıyor. Üstüne hikayesi de ilgi çekici değil. Yeri gelmişken konusundan bahsedeyim. İki köpek bir gece Garfield ile Odie'yi kaçırırlar. Garfield'ın babası olan Vic onları kurtarmaya çalışır ama başaramaz. Ardından yıllar önce Vic yüzünden hayvan barınağına düşen Jinx onlara bir soygun yapmaya zorlar ve olaylar gelişir. Seslendirme kadrosunda Chris Pratt, Samuel L. Jackson, Nicholas Hoult gibi isimler yer alıyor. Animasyonun görselliğine gelecek olursak, kötü değil ama son yıllarda gerek Pixar'dan, gerek The Garfield Movie'yi de çeken Sony'den, gerek başka stüdyolardan görsel anlamda büyüleyici pek çok animasyon izledik. Bu onların yanında biraz yavan kalıyor. The Garfield Movie'nin hiç mi bir şeyini sevmedin diye soracak olursanız, Top Gun göndermeli sahneyi sevdim. Sonuç olarak bence başarısız bir animasyon olmuş. Bunu izleyeceğinize 2004 yapımı live action filmi izleyin derim. Çocuklara izletilebilir tabi. The Menu. Ralph Fiennes, Anya Taylor-Joy ve Nicholas Hoult'un başrollerini paylaştığı bu filmi özellikle gastronomiye ilgi duyanlara tavsiye ediyorum. Ve de artık bütün filmler birbirine benziyor, kendine has bir film izlemek istiyorum diyenlere. Oyunculuklardan söz edecek olursak özellikle Ralph Fiennes çok iyi oynamış. Konusuna gelecek olursak, film bir adadaki özel bir restorana giden bir grubun başından geçen sıra dışı olayları anlatıyor. Film için kendine has dedim ama aslında The Menu'yu benzettiğim birkaç film var. Bu filmler de aynı The Menu gibi tek mekan filmleri. Perfect Strangers, Happily ve Exam'a belli açılardan benziyor. İçeriğine gelecek olursak filmin mizahı gerilimini yer yer sekteye uğratıyor. Ama bunu olumsuz anlamda söylemiyorum. Filmle ilgili olumsuz kısma gelecek olursak bence av sahnesi biraz gereksizdi. Neyse, sonuç olarak The Menu izlemeye değer bir film. Joy Ride. Steven Spielberg'ün ilk filmlerinden biri olan Duel'den ilham alan Joyride'ın türü gerilim. Başrollerinde Steve Zahn, 2013'te bir araba kazasında hayatını kaybeden Paul Walker ve dönemin ünlü sayılabilecek oyuncularından Leelee Sobieski'nin oynadığı 2001 yapımı filmin konusu şöyle. Lewis, sevdiceği ile Amerika'yı gezmek için bir araba alır.
Daha sonra abisinin hapse düştüğünü öğrenir ve kefaletini ödeyip onu da bu yolculuğa dahil eder. Ardından abisiyle telsiz cihazı vasıtasıyla bir tırcıya eşek şakası yaparlar. Ama yanlış kayaya çarpmışlardır. Aslında filmin konusu için kısaca ne ekersen onu biçersin de denilebilir. Joy Ride ufak tefek sıkıntıları olsa da başarılı sayılabilecek bir gerilim filmi. Tabii filmde bazı mantıksızlıklar var. Mesela bir yerde telsizden gelen çığlık sesinin çok uzaklardan duyulabilmesi ve Rusty Nail'in karakterlerimizin yaptığı her şeyi bilmesi gibi. Hani bunun bir şekilde açıklaması olsa eyvallah diyeceğim ama açıklaması da yapılmıyor. Fakat tabii bunlar görmezden gelinebilecek şeyler. Bir de filmin sonunu pek beğenmediğimi söylemeliyim. Neyse, kısaca Joy Ride çok büyük bir beklentiye girmeden izlediğinizde keyifli vakit geçirtebilecek bir film. Ama devam filmleri başarısız. Onları izlemenizi tavsiye etmem. Bugünlük bizden bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.